Herkese merhabalar. Ağır Siklet Boks kanalına hoş geldiniz. Bu videoda e, bu kanalda neler yapacağımdan, e, neler anlatacağımdan biraz bahsedeceğim. E, kanalımızın e, görüntüsü bu şekilde görüyorsunuz. Muhammed Ali. E, başta ben tabii eski boksörlere, efsaneleri her zaman e, daha ön planda tutarım. E, burada biraz e, kendimden bahsetmem gerekirse ben e, ağır siklet boksu iki bin on altı yılından beri düzenli olarak takip ediyorum. E, o zamandan beri de e, sık sık maçları e, değerlendiriyorum. Böyle maç öncesinden oldu, sonrasından oldu. İşte, e, ne kadar e, performans gösterdim. Yani, e, hangi boksör beklediğimi verdi, hangisi vermedi. Ona göre e, kendime böyle listeler oluşturarak e, ilerledim. Bu liste yapma olayı da özellikle bende son yıllarda, e, son bir, bir buçuk yıldır var. E, bu da neyden dolayı? E, boksörler fazla maça çıkmıyorlar biliyorsunuz, şampiyon diye söylediğimiz kişiler. E, ve bu da bende açıkçası ağır siklette çok büyük, büyük bir burukluk e, yarattı. Çünkü önceki efsaneler biliyorsunuz ki sürekli maça çıkıyordu. E, ve birbirlerinden herhangi bir çekinme falan veya işte para falan durumu fazla konuşulmuyordu. E, bu yüzden ben de e, sık maç yapan ve yeteneği olan insanları listeme alarak e, takip etme yoluna gittim. E, ekranda da gördüğünüz gibi e, burada benim altı tane şu anda boksörüm var. Aslında yedi taneydi de e, Ivan Dychko vardı bu yedinci sırada. Onu da e, yaklaşık iki yıldır ringe çıkmadığından dolayı listemden çıkardım. Zaten burada gördüğünüz isimler çoğunlukla e, sıklıkla maç yapan isimler ve yetenekli olarak e, gördüğüm kişiler. Usyk'i zaten biliyorsunuz. Yani duymanız yoktur eğer bu sikleti takip ediyorsanız. E, Arslanbek Mah- Makhmudov'u da mutlaka duymuşsunuzdur. Jared Anderson genç bir isim. Zan Kossobutskiy'i zaten e, Frank Warren da e, kendi boksörü olarak listesine aldı. Justis Huni yirmi iki yaşında e, ve Avustralya boks şampiyonu. Bakhodir Jalolov'u da zaten e, geçtiğimiz aylarda maçını olduğunu e, takip etmişsinizdir. İyi bir boksör. E, şimdi bu kanalda ben bu boksörlerin işte, e, ne zaman maçları var, bunları bu BoxRec'ten işte takip ederekten e, maç öncesi ve maç sonrası sizlere e, bunlar hakkındaki fikirlerimi e, anlatmaya çalışacağım.
Tabii ben hani burada da yazdığım gibi adeta hani ağır siklette bir, bir hastasıyım yani diyebilirim. Ee, sürekli böyle her gün mutlaka burayı açarım. İşte tabii öncelikle bu altı boksörümün hani maçları ne zaman, işte bunlara her gün bakıyorum. Ve e, işte ağır siklette önemli yerlerde ilk ellideki mesela isimler. Hani her ne kadar diyorum burada işte şampiyonlar ben çok haz etmiyorum, şey yapmıyorum falan ama onlar da sık maç yapmaya başlarlarsa eğer, yani şampiyonluklarını bizlere daha böyle bir kanıtlamaya başlarlarsa tabii ki nitekim onları da listeme alabilirim ama böyle bir buçuk iki yılda bir maç yapmaları gerçekten çok komik geliyor bana. Hani pandeminin falan etkisinden dolayı da olduğunu söyleyeceksiniz ama daha geçtiğimiz günlerde Canelo biliyorsunuz yetmiş üç bin kişinin önünde ringe çıktı. Yani maç yapmak istedikten sonra uygun yerler çok. Buna mesela diğer bir örnek ağır sikletten Dillian Whyte sekiz dokuz ayda yanılmıyorsam iki defa maça çıktı. Gibraltar'da da zaten e, isteseler yaparlar maçı. Çünkü fazla bir vaka e, orada görünmüyor. Gayet güvenli bir yer diyebilirim. E, dolayısıyla işte e, kısacası böyle yani buradan giriyorum. Günlük bakıyorum maçlar hangileri var. Önemli isimleri de takip ediyoruz. Sa- takip ediyorum. Tabii sadece kendi buradaki boksörlerim değil. Onların e, şey, e, nasıl ringde davrandığından, nasıl performans gösterdiğinden de yine takip ediyorum. E, bu şekilde ilerleyecek videolarımız. E, bunlarla ilgili e, bana sorularınız olursa işte şu maç nasıl olur, bu nasıl sonuçlanır? Yani, yani şeyi de sorabilirsiniz. Yani e, işte Joshua, e, mesela Tyson Fury sürekli konuşuluyor. Ben pek bunları konuşma yani şey yapmıyorum da, yani böyle sorularınız olursa bunlara video çekmek yerine yorumlarda e, cevap verebilirim. Yani zaten e, kanalımız e, gittikçe böyle e, eminim ki daha hani bilinçli bir şekilde takip etme e, noktasında daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Çünkü böyle fanatiklikle efendim şu bunu indirir, yok bu bunu ringde süpürür falan böyle bir ifadelerle bir yere gelemeyeceğimiz açıkçası ortada. Ee, bu yüzden de e, biraz daha dikkatli maçları takip e, etmemizi istiyorum. Sorularınızı bekliyorum e, bu videonun altına ve bir sonraki videomda da bu arada e, Listemdeki boksörlerden Justis Huni e, ringe çıkacak. E, yaklaşan e, yanılmıyorsam yirmi altı Mayıs olması lazım. O videoyu da hemen e, yakın bir zamanda yüklemiş olacağım. Maç öncesi videosunu. Bununla ilgili yorumlarınızı da yine bekliyorum. Bunun dışında e, topluluk sekmesinde ben burada anketler yapacağım. Bu yaklaşan maçlarla alakalı. Buradan da bu anketlerimize katılırsanız ve yorum yaparsanız sevinirim. Ee, ilk videom bu şekilde e, diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.